OT Biyodijital Öğretmenler Kulübü yayında. Değerli meslektaşlarımız, yaklaşık bir yıldır marif biyoloji alanında sizlerle özgün ders slaytları, etkinlikler, yazılı soruları ve çeşitli öğretim materyalleri paylaşan bir öğretmen olarak, artık bu içerikleri daha düzenli, kapsamlı ve erişilebilir bir yapıya kavuşturmak amacıyla Biyodijital Öğretmenler Kulübü platformunu hayata geçirmiş bulunuyorum. Yeni dönemde tüm içeriklerimiz sadece üye olan öğretmenlerimize özel olarak paylaşılacaktır. Ders hazırlık sürecinde size zaman kazandıracak, öğrencilerinize daha etkili materyaller sunmanıza katkı sağlayacak bu kulüpte sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Kuruluşa özel olarak ilk 500 üyemize %50 indirimli üyelik kampanyası devam etmektedir. Üyelik ve detaylı bilgi için www.biyodijital.com 0507 623 84 51 nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz.
Birlikte üretmek, paylaşmak ve gelişmek dileğiyle. Sevgi ve saygılarımızla. Biyodijital Öğretmenler Kulübü.